Tavas Avdan'a yapılması planlanan termik santrali ile ilgili de konuşan iki kez bakanlığa görüşlerini ilettiklerini belirten Başkan Zolan, bakanlığa çekincelerimizi, hassasiyetlerimizi vekillerimizle birlikte ilettik. Bu konuda takibimiz sürecek dedi.
Tabii Sayın Bakanımız Nihat Zeybekçi Bey, Grup Başkan Vekilimiz Cahit Bey ve milletvekillerimiz Şahin Tin, Ahmet Yıldız ve Nilgün Ök, İl Başkanımız Necip Filiz Bey ve ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak <clears throat> Çevre Şehircilik Bakanımızla da başka konularımız da vardı. Video konferans noktasında bir görüşme yaptık. Bu konuyu da orada Denizli ile ilgili hassasiyetini, Denizli ile ilgili olan bu sıkıntıyı ve orada özel alanların olduğu noktasında kendilerine ilettik.
Evet.
Bu noktada bu yazmış olduğumuz yazı ve diyaloglarımızı sürdürüyoruz.